Ulan gel bakayım abiye.
Kimdi la bu? Ne var ula? Sen kimsin ki beni ayağına çağırıyorsun?
Ula sen bana çok işler etmişsin.
İyi ettim. Elimden gelirse daha da edeceğim.
Seninle görülecek bir hesabım var benim.
Görelim ulan.
Hey, ne o? Tabancanı eve mi bıraktın?
La dua et ki bu sabah eve bırakmıştım onu ya.
Bana sen az etmedin ulan. Vuracağım seni.
Vur ula vur. Senden korkan senin gibi olsun, vur.
Başla soyunmaya bakayım.
Ne etme?
Soyunma! Soyun, soyun! Ver, ver, ver. Hadi. Sallanma.
La vuracaksan vur beni, elbiselerimi niye edeceksin?
Elbiselerin delinmesin, yazık olmasın onlara. Şey eziyorum onları.
He?